Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada kurt görmek. Bu rüya genellikle güç, cesaret, bağımsızlık ve asaleti temsil eder. Rüyada görülen kurt çoğu zaman hayra ve iyiliğe yorulmaktadır. Rüyada kurt görmek hakkında yapılan açıklamaların tek yönlü olması mümkün değildir. Bunun için rüyanın içeriği de çok önemlidir. Genel olarak rüyada görülen kurt gücü simgeler. Etrafınıza karşı sağlamış olduğunuz itibarın bir göstergesidir. Bu rüya bazı yorumcular tarafından iyi bir şekilde yorumlanmaz. Kaybedilen bir mala, bazı zamanlarda yakınlarımız tarafından uğrayacağımız bir hainliğe ve düşmanlığa karşı da çeşitli çağrışımların yapıldığını söylemek mümkündür. Genel olarak bir rüya profili çıkarıldığı zaman rüya sahibinin cesur, etrafında belirli bir itibar gören güçlü ve tuttuğunu koparan bir kişi olduğunu, buna göre rüyasında gördüğü kurt düşünüldüğü zaman hayırlı işlere vakıf olacağı rahatlıkla ifade edilebilir. Rüyada görülen kurt o kimsenin etrafında bulunan suçsuz ve günahsız bir kişiyi yapmadığı bir suçtan ötürü suçlayabileceğine ve karşısındaki kişinin kalbinin kırılacağına delalettir. Aynı zamanda rüyada görülen kurt başarıyı da temsil etmektedir. Görülen kurt rüya sahibinin işinde sağlamış olduğu başarıdan dolayı kendisinden yüksek makamda bulunan kişiler tarafından övgü ve iltifat alabileceği anlamına da gelmektedir. Rüyada görülen kurt aynı zamanda bir sene içerisinde bulunan aylara ve bu ayların dağılımına işarettir. Yapacağınız işleri planlamanız açısından görülen kurt rüyası bir işaret niteliğinde olabilir. Rüyada kurt avlamak. Bu rüya her zaman için rüya yorumcuları tarafından hayra yorulur. Rüya sahibinin kısa bir süre içerisinde ferahlayacağına ve bu durumda elinin bollaşacağına işaret olmaktadır. Rüyada kurt avlandığını görmek o hane içerisinde rüya sahibinin de vakıf olabileceği sevinçlerin ve heyecanların yaşanılabileceği söylenir. Rüyada kurdun ısırması. Pek hayra yorulmaz, etrafındaki kişilerden gelecek olan bir düşmanlığa ve uğratılacak zarara yorumlanır. Genel olarak kurt ısırığı kişinin uğrayacağı büyük çaplı bir zarara işarettir. Bu durumda dikkatli olunması gerekir. İşlerinde alacağı başarısızlık ve maddi açıdan uğranacak zarar rüya sahibine bu şekilde önceden bildirilmektedir. Rüyada evcilleşen kurt görmek. Rüyada bir kurdun evcilleştiğini ve artık zarar vermeyecek bir duruma gelmesi tek bir şekilde açıklanabilir. Rüya sahibinin çevresinde günahkar insanlar olduğunun ve bu kişinin yakın zamanda tövbe ederek tüm günahlarından arındığı şeklinde açıklamalar yapılır.
Evcilleşen kurt artık zarar vermeyen, etrafındakileri düşünen ve dinine yönelen bir günahkar olarak ifade edilmektedir. Rüyada görülen küçük kurtlar. Rüyada görülen küçük boyutlardaki kurtlar çeşitli yolsuzlukları çağrıştırmaktadır. Bu açıdan hiçbir rüya yorumcusu tarafından hayırlı bir şekilde yorumlanmaz. Görülen küçük kurtlar yapılan yasa dışı işleri, işlenilen günahları ve haram yoldan kazanılan malları ifade eder. Bu durumda işlenecek bir günahın ve yapılacak olan kötü işlerin varlığı olarak yorumlanabilir. Rüyada kurt öldürmek. Rüya sahibinin o kurdu öldürmesi özellikle dinimiz açısından hiç hayra yorulmaz. Öldürülen kurt genel olarak rüya sahibinin çeşitli günahlara girerek dininden ayrılacağına dair yorumlanır. Bu durumda kişinin büyük kötülükler yapacağı ve dinden çıkacağı söylenir. Rüyada yaralı kurt görmek. Cesaretin kırılmasına neden olacak bir olay yaşayan rüya sahibinin iş konusundaki atılımlarını bir müddet erteleyeceğine, özel yaşamından dolayı yaşadığı olumsuzlukları çevresine yansıtmamak için sıkıntılarını içine atarak dik durmaya çalışacağına yorumlanır. Yaralı kurt, şartlar ne olursa olsun kişinin kendisini güçlü göstermek ve itibarını korumak için çaba sarf edeceğine yorumlanır. Rüyada ölmüş kurt görmek. Düşmanlarının saldırısına uğrayan ve can evinden vurulan kişinin bir müddet kendine gelemeyeceğine, eski gücünü ve itibarını yeniden kazanmak için zamana ihtiyacı olacağını, bu dönemde inandığı ve sevdiği insanlardan da destek göremediği için kendisini çok daha yalnız ve mutsuz hissedeceğini bildirir. Rüyada kurt sürüsü görmek. Kurt sürüsü kişinin güçlü ve saygın bir aileye mensup olduğunu, babasının işlerinin başına geçerek aile mesleğini çok daha iyi bir duruma getireceğini ifade eder. Kurt sürüsü gören kimseler korkusuz, güçlü ve cesur olduğundan düşmanlarına da fırsat vermezler. Yapılan işte bir numara olmaya, herkes tarafından saygı görmeye delalet eder. Rüyada dişi kurt görmek. Erkekler için çok hayırlı ve güçlü bir bayanla evlenerek hayatları boyunca destek görmelerine yorulur. Aşk hayatında şanslı olmaya, kısmetlerin helal süt emmiş kişiler olmasına, muradına eren kişinin hayatında hiçbir zaman sevdiklerinden kötülük görmeyeceğini delalet eder. Rüyada erkek kurt görmek. Ailesini çekip çeviren rüya sahibinin her sorumluluğu en güzel şekilde yerine getirmesinin çevresi tarafından takdirle izleneceğini, başarılarından dolayı ödüllendirileceğini, her şartta ayakta durmayı başararak, iyi ile kötünün ayrımını çok net şekilde yapacağını tabir eder. Rüyada kurt saldırısına uğramak. İş hayatındaki rekabetin amansız olacağına ve kişinin zaman zaman yapılan hamlelere cevap vermekte güçlük çekeceğine yorumlanır. Çok sayıda kurt tarafından saldırıya uğrayıp yaralandığını gören kimselerin düşmanları çok olur ve tehdit altında kalırlar. Hayati tehlikesi olan işlerle uğraşmak anlamına da gelir. Rüyada bağırsak kurdu görmek. Kişinin içini kemiren, ruh dünyasına allak bullak eden, sevdiği insanlara dahi şüpheyle bakmasına neden olan olaylar yaşanacağını, emniyet duygusunun zayıflamasından dolayı kişinin bunalım geçireceğini bildirir.
Rüyada kurt postu görmek. Kendinden sonraki kuşaklara, evlatlarına ve torunlarına çok iyi koşullarda bir hayat bırakmak, maddi anlamda tüm sevdiklerinin rahat edeceği birikimler yapmak anlamına gelir. Kurt postu gören kişi vefat ettikten sonra dahi sevgi ve saygıyla anılır. Rüyada silahla kurt vurmak. Hayra yorulmayan rüya, kişinin yanlış insanları hedef haline getireceğini, desteğini esirgemeyen, iyi dostları kaybedeceğini, hatasını anladığı anda dönse de, sevdiği insanların kalplerini kırmış olduğunu anlayacağını bildirir. Rüyada uluyan kurt görmek. Atağa geçmenin, hamle yapmanın vakti geldiğini, kişinin istediği makamı ve amaçladığı zirveyi ele geçireceğini, önünde engel tanımayan biri olarak, herkese gücünü gösterip, kendisini kanıtlayacağını delalet eder. Rüyada yemeklerin üstünde kurt görmek. Sevdiği bir insanın ikiyüzlülüğünü görerek şaşkınlık yaşamak ve hayal kırıklığına uğramak anlamındadır. Yakın çevreden gelecek yanlışların, kişiyi aldatmaya yönelik davranışların işareti olan rüya, rızka karışan haram kazancın kişinin bereketini azaltacağını bildirir. Rüyada siyah kurt görmek. Rüya sahibiyle uğraşan, her attığı adımı dikkatle takip eden güçlü bir rakibin varlığına alamet eden rüya, kişinin rızkının da bu kimse tarafından zarar görebileceğine karşı uyarıcı mahiyettedir. Rüyada kurt köpeği görmek. Önemli biri olmaya ve ülke yönetiminde söz sahibi olarak, kitleleri harekete geçirecek kudreti elde etmeye işarettir. Kişinin emri altında çok sayıda insan çalıştıracağını, her zaman adaletli olarak, çalışanları tarafından sevilen biri olacağını ifade eder. Rüyada elma kurdu görmek. Tatlı diliyle kişiyi kendisine çekecek, yola getirecek ve istediği her şeyi yaptıracak karşı cinsten biriyle tanışmanın alametidir. Bekarlar için nazlı, kibirli ama aynı zamanda cana yakın biriyle ilişkiye başlamak demektir. Rüyada kurt yavrusu sevmek. Erkek evlat sahibi olmak, çocuklarının çok yüksek mevkilere geldiğini görerek mutlu olmak anlamına gelir. Kişinin ailesinde saygın meslek dallarından pek çok kişi çıkacağına, hayat standartlarının yüksek olacağına, zenginlikleri kadar aile asaleti ile de etrafta çokça konuşulacaklarına yorumlanır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.